Çocuklarınızı kim eğitiyorsa çocuklarınızın gönlü onlardan yana meyleder. Yani siz bir çocuğu 11 yıl, 15 yıl laik, kemalist, seküler adamlara teslim edip bu çocukları onların tezgahında işledikten sonra 15 yılın sonunda bu çocukların gönlünün size meyletmesini, sizin mahallenizi tercih etmelerini, sizin ilkelerinizden yana tavır koymalarını bekleyemezsiniz. Evet, istisnalar olabilir ama bunlar istisnadır. Allah o çocuğa merhamet etmiştir, çocuğu korumuştur, çocuğu hidayet etmiştir. Aksi halde sahabe çocuğu da olsanız, anneniz babanız yeryüzünün en hayırlı insanları da olsa, eğer çocuklarınızı başkaları eğitmişse çocuklarınız onları eğiten insanlara aittir. Daha kötüsünü söyleyeyim. Maalesef şöyle bir nifak durumuyla da karşı karşıya kalıyoruz. Adam çocuğunu, eğitimini laiklere, kemalistlere, sekülerlere bırakmış. 10 sene, 11 sene, 15 sene, bazen 20 sene, şimdi bitmiyor da yani 20 senede de bitmiyor artık eğitim. Çocuğu onlara teslim etmiş. 20 sene boyunca çocuğu tahrip etmişler. Çocuğu bir cemaate getiriyor, bir hocaya getiriyor. Diyor ki haftada bir dersle, bir saat dersle benim çocuğumu yeniden ıslah et. Mübarek, sen bu çocuğu 20 senedir lime lime etmişsin. Sen bu çocuğun akidesini paçavraya çevirmişsin. Sen bu çocuğun kafirlerle ilgili onları sevmesi, özenmesi için elinden gelen her şeyi yapmışsın. 20 senenin sonunda getirmişsin, hocam diyorsun benim çocuğum ateist oldu, Allah için şununla şununla ilgilenin. Yani ben 20 senelik tahribatı bir saatlik konuşmayla nasıl düzeltebileyim? Böyle bir şey mümkün müdür değil. Ve bu defa cemaatleri suçluyorlar. Şimdi böyle bir aile modeli çıktı. İşte cemaatler bizim çocuklarımıza bir şey veremiyorlar. Cemaatler işte boş meseleleri konuşuyorlar. Gençlere yönelik çözüm üretmiyorlar. Sen çocuğu götür kendi elinle ateşe at. 15 sene çocuk orada yansın. 16. sene gel de ki sizin itfaiye çalışmalarınız çok güçlü olmadığı için çocuklarımızı ateşin içinde koruyamıyorsunuz. Ateşin içinde çocuklarımızı kurtaramıyorsunuz. Böyle bir mantık olmaz. Bu ne dinin kabul edeceği bir mantıktır, ne de biraz dünyevi bir akılla baktığınız zaman ne de dünyevi aklın kabul edeceği bir mantıktır.